Adı kaldı dilimizde, adı kaldı dilimizde. Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Aşkıma sevgime ihanet etti. Sana öyle hasretim ki gülüm benim dönüyor geliyor. Yavrum güle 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 har geliyor. Geliyor.
Selam aleyküm. Çadır güneş bayrak. Hey hey hey. Kara toprak vatanı. Hey hey hey. Gök çadır güneş bayrak. Adaletin kılıcı kanı söküyor. Hey hey hey. İşte Türkler geliyor.
Yiğitlerimin hesabın vereyim, anda varayım. Yediklerimin hesabın vereyim, anda varayım.
Diğer sabah ayılarım tartırdı. Arama kaldı atam benim indirdi. Bilem sen duvarını sevdikleri elimdeki tizgini. Uzak yolun hey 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 görünmeydi kıyırım.
Avuzlığı argımağım şaynaydı. Birden oynap, омырауға жиырып, ырғып қарғып, сөмелермен oynaydı.
Kürsüngende astında yer silkindi. Köre qaldım yasınmaqtay otlardı. Bekip balam, qolundağı tizgindi alıp qaçsa, biylep bilsen tulpardı. Bekip balam, qolundağı tizgindi alıp qaçsa, biylep bilsen tulpardı.
Çok teşekkürler. Çok seviyoruz bu şarkını. Ama <laughs> çok büyük şarkı, bir prova yapamadık, onun için biz ne olmaz. Şimdi bu yerde siz, biz burada bu Energizer bu yerge geliyor. <laughs> Bilginiz olsun. Bugün çok bana ve siz de evet dersiniz, doğru mu? Çok büyük Energizer geliyor. İnşallah yukarı yetsin. Hepine, hep dünya.
Qarıq savulunda kelgende, Kütüldegen qar yerge tüşkende.
Dombıramdı alırman, yürek sazın çalarman, kaygırgandı eş ayman. Dombıramdı alırman, yürek sazın çalarman, kaygırgandı eş ayman. Dombıra sazın esken apaylar, manesine es bergen anaylar. Eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, kocası kızganmazlar. Eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, kocası kızganmazlar. Hey, hey, dombıra. Hey, dombıra. Noğaydıń qayǵı sansız kúninde, batır erkek balanıń kúninde, júreklerin kótergen, soǵıslarda kúsh bergen, kópti kórgen dombıra. Júreklerin kótergen, soǵıslarda kúsh bergen, kópti kórgen dombıra. Hey, dombıra. Hey, dombıra.
Yaşasın Türkiye! Çok teşekkürler, sağ olun. İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
Çok teşekkürler bu o, fikir için. Şimdi Fetih Marşı'nı beraber çalıyoruz. Dur, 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 dur. Söylüyoruz. Playback. Bu yerde zurna ne gerek yok, o olay yok bize. Yok, yok, yok. Playback. Onun için. Bekliyoruz Fetih Marşı'nı. Ee, bu yerde gençler var. Bir şey söyleyeyim mi size? Ben Türk'üm, Kıpçak Türklerinin Noğayım. beş yüz yıl önce haritalara bakanda Sibirya'dan Kırım'a kadar kitaplarda, haritalarda var. Avrupa haritalarında onlarda saklanmış. Şimdi ben geziyorum, ya biz var edik, biz bunda güçlü edik diyorum. Ama geçti o, o zamanlar. Onun için benim damarımda akan kan ağlıyor. Onun için ben gençler dedim. Bir devleti bir kaybetsen bittin. Ondan sonra zor. Onun için çocuklar, gençler, ben elimnin, e, halkımın patriotum. Bu kızlar var idi, kızlarga söyledim. Benim yeri cennetli olsun annem beni patriot yaptı. Annem söyler idi ya biz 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 komünistler zamanında bizge ne diyorlar biliyor musunuz? Siz Türk dil, Türk dil milletsiz ama siz Türkler değilsiniz. Ve söylemeye ayıp bir şey. Biz komünizm sisteminde büyüdük. O komünistler olmayan tarafı Türkiye, Türkiye NATO, insansız, insansızlık var, bu var, şu var diye bizden uzak eder ediler. Çok biz bile duralak. Şimdi biliyorsunuz Çin'e var, Uygur kardeşlerimiz var. Çok zaman al, almak istemiyorum ama ben söyleyen bir sözüm var. Bu Türkiye'de bizim babalar, anneler Türkiye yaptı. Türkiye imperiyası zamanı oldu. Ama bugünkü günde bu Türkiye'de Allah Teala destek versin, yardımcı olsun. Ama Allah Teala bizde sevsin diye önceden biz vatanımızı sevmek lazım. Canımızı vermeye hazır olmak lazım. Her zaman. Teşekkürler, sağ olunuz. Türkiye'de yaşayan hep milletler birlikte yaşasın ya Allah.